Ya, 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 ileriye. Yerli, milli, güçlü Türkiye. Tam bağımsız zirvede hep birlikte. Sahadan Barkan'a her biri bir efsane. Savunma sanayi hedefimiz daima Yerli ekibiyle başlar yolda, güven hep tam. Ejder yalçın zırhıyla korku salan aslan. Kobra hızla ilerler yollarda iz bırakır. Kanlı havada hedefi vurur hızla. Bu güç mavi vatanda durmayan, gök vatanda yılmayan, uzay vatanda sınır tanımayan, vatan savunmasında asla geri adım atmayan, tam bağımsız Türkiye'nin gücü. Hürriyet ve Hürkuş gökyüzünde dans eder. Anka ve Aksungur gökleri gözler. T B iki ve T B üç hedefte tam isabet. Kızıl Elma yükselir özgürlük nişanesiyle. Yerli millet, güçlü Türkiye, tam bağımsız zirvede hep birlikte. Sahadan Barkan'a her biri bir efsane. Savunma sanayi hedefimiz daima ileriye. Kemankeş atar okunu, hedef şaşmaz hiç. Milgem'de denizde gücümüz dev dalgalarla iç içe. T C C Anadolu mavi vatanın bekçisi. Akya denizin derinliklerinde sessiz bir tehlike. Füzeleri hızla uçar menzile, atmadan hedefini bulur, havada süzülür ince ince. İnsan ve hava savunma kalkanı, Korkut ve Karakurt kara günler için hazırlıklı. Bu güç mavi vatanda durmayan, gök vatanda yılmayan, uzay vatanda sınır tanımayan, vatan savunmasında asla geri adım atmayan, tam bağımsız Türkiye'nin gücü. Yerli milli, güçlü Türkiye, tam bağımsız zirvede hep birlikte. Sahadan Barkan'a her biri bir efsane. Savunma sanayi hedefimiz daima ileriye. Tar ve Midlas, savaşın gizli kahramanları. Cenk ve Kara Ok karada güçlü adımları. Tulpar ve Piri Reis denizaltı ve karayolu torun. Adbit teknoloji adanmış şuur. Aslan ve kaplan yeryüzünde iz bırakır. Alp ve Akkor savunmada bir çığır. Polat zırhı güçlendirir, düşmana karşı korur Türkiye. Savunmada tam bağımsız, her daim hazır. Bu güç mavi vatanda durmayan, gök vatanda yılmayan, uzay vatanda sınır tanımayan, vatan savunmasında asla geri adım atmayan, tam bağımsız Türkiye'nin gücü. Yerli milli, güçlü Türkiye, tam bağımsız zirvede hep birlikte. Sahadan Barkan'a her biri bir efsane. Savunma sanayi hedefimiz daima ileriye. Ya, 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 ileriye.